Dur yerlenemedim dur. Yeniden çek dur.
Abi çok tehlikeli ya.
Ya bu an buraya uçarım.
Lan lan öyle yapma düşersin. Lan Allah neye korkma.
Hangi dağdan geldik biliyor musun?
<laughs> Nereden geldi?
İçin titriyor valla.
Hadi.
Bir şey çatır çatır diyor ya.
Ne çatı sana diyor lan?
Gel. Ben taşırım bin bana.
Abi çok tehlikeli ya.
Tayfun Hoca gel.
Abi korktum.
Hoca ağır ağır bineceksin. İlk başta hızlı bineceksin.
Korktum abi.
Korkma bir şey olmaz. Çok hafif bin.
İpine atıyormuşum atlıyormuşum aşağı.
Ulan yok. Tayfun Hoca gel.
Korkan binmesin.
Şuradan şöyle hafifçe bin bir şey olmaz. Ben de korkuyorum.
Panikler bak orada bırak Orhan neyi bırak.
Gel.
O kadar korkak değilim de.
Korkarsan binme.
<laughs> Neden?
Sağlam iyi tutun bak. Ben fazla iyi tutayım. İpçe çekiyor mu abi?
Aha.
Lan.
Aşağıdan aşağıdan in. İlk önce aşağıdan in aşağı.
Lan tamam yok tamam bırak.
Lan Tayfun Hoca.
Tamam.
Tamam. İyi tutun.
Bismillahirrahmanirrahim lan. Lan içim bir hoş oldu.
Lan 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 ilk başta öyle yapma Tayfun Hoca. Kurban olurum.
Tamam ya korkacak bir şey yok.
<laughs>
Lan çok tehlikeli böyle. Hoppa.
Atma. Şimdi çek abi beni.
<laughs>
Bak çeksene. İkiniz de çekin.
Çekelim hadi ikimiz çıkalım ya ne olacak sanki.
Çekiyor mu abi? Ya.
Vay! <laughs> Bana diyorsunuz var ya bağırıyorsun diye.
Koca çamı sallıyor lan.
Bırak da 85 kilo. Han! Dolaşma. Pardon.
Dolaşık.
İş kazası.
Benim şöyle bir ciks bir fotoğrafımı çekin lan.
Çekilir lan.
Bu sallanıyor ya. Yan.
Yani abi şey yandırıyor, ip yandırıyor. O kadar olacak abi.
Lan onu bana da gönderin. Kafa çekiyor mu?
Dur bekle lan, insan gibi çekeyim ben seni.
Çek insan gibi adamı. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Yeter lan.
Şarkısı. Korkuyor.